I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Üst küpeştelerimizi görüyorsunuz. İçlerine de hava katmak için antrasit gri joton boyayla boyadı ustalarımız. Çimlerimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Son bir biçmesini yaptık. Bir adet kış bahçemiz var. Camlarımız füme, antrasit gri, adopen kullanıldı. Burada bir adet kış bahçemiz var. Burada yağmur oluğu dediğimiz dere sistemi kullanmadık. Şu şekilde dekor amaçlı zincir kullandık. Su üstten süzüp aşağıya iniyor. Dış cephelerimizde bazı patlatma taşlar uygulaması, hava katmak için cephemize patlatma taşlar kullandık. Mermerlerimiz yine o bir videolarımızda görürsünüz arkadaşlar. Onyx dediğimiz malzeme kullanıldı. İçlerinde led sistemleri var. Cephelerimizde aydınlatma olarak gördüğünüz gibi wall washer dediğimiz led aydınlatmalar kullandık. Toplamda arazimiz 9,5 dönüm, 9500 metrekareden oluşan 8 oda, 8 ebeveyn banyo, 2 adet mutfağımız bulunmakta. Aşağıda bir adet tandırımız, ahırımız, müştemilatımız bulunmakta. Binamızın etrafında taş duvarlar yapıldı. Evet arkadaşlar, şöyle gezdiriyorum sizi. Kış bahçemizin ve çatılarımızın üzeri gördüğünüz gibi papatya desenli şıngıl malzeme kullanıldı. Şu alanda ev sahiplerimiz için küçük bir bostan şeklinde bir alan ayırdık.
Villamız çift girişlidir. Ana giriş kapımız buradan. Burada yine ev sahibine özel ayırdığımız bahçemiz var. Bostan dediğimiz. Evet. Doğalgazımız dışarıdan ana şebekeden özel mülke kadar çekildi arkadaşlar. Su şebeke suyumuz aynı şekilde özel mülke kadar firmamız tarafından çekildi. Aboneliklerine varana kadar firmamız gerçekleştirdi her şeyi. Yine burada da aynı şekilde cephe aydınlatmamız, wall ışıklarımız var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. İrfan ustamız son temizlik aşamalarında. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir başka ev tadilatında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.